Herkese selamlar. DeFi quest'leri var. Ben elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. Eğer görevler kolay olursa. Mesela şundaki quiz'e bir daha cevap veremiyor muyuz? Bilseydim biraz bakardım. Hemen bakalım. Go to Scanner, iki tane contract. İki tane kontratı arattıktan sonra bu görevi de gerçekleştireceğim. Günlük girişler ve orada gördüğünüz görevleri yaptığımız sürece sıkıntı yok. Şuradan farklı bir kontrat yakaladık mı hızlı bir şekilde scanner. Bu görevi hallettik. Büyük ihtimal hızlı onaylamayacak. Heh, onaylamış. Bu şekilde buradaki haftalık görevleri yapın. En sonunda DeFi token çıkartacak. Belki bir airdrop alırız.